Merhaba değerli Gümrük T V izleyicileri. Yayınımızın bu haftaki konuğu Ankara Gümrük Müşavirleri Derneği Başkanı Aslıhan Çelebi. Merhaba Aslıhan Hanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Teşekkür ederim bu yayında birlikte olduğumuz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Gümrükler Genel Müdürlüğü, Ankara Gümrük Müşavirleri Derneği ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin ortak olarak başlattıkları bir proje var. Bu projenin fikri nasıl oldu Aslıhan Hanım? Bize projeden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki şöyle oldu. Gümrükler Genel Müdürlüğümüz dönem dönem teknokentlere gidiyorlar. Orada bir takım çalışmalar yapıyorlar. Daha doğrusu onlara da talep geliyor. Gümrükler Genel Müdürlüğümüzde sektörel geliştirme dairesi var. O daireyle birlikte bu firmaların taleplerine bakıyorlar ve şunu fark etmişler. Aslında ihracat ve ithalat işlemlerinde firmaların çok fazla bilgi sahibi olmadığını ve bazı şeyleri de çok yanlış bildiklerini görmüşler. Dolayısıyla böyle bir eğitim organizasyonu yapmak istemişler. Ama bunu yaparken de raporlamasının yapılması, pilot uygulama olması ve belki de ileride tüm Türkiye'ye genelleştirecek bir sistemin yayılmasını sağlamak istemişler. Bu projeyi bizimle paylaştıkları zaman çok da memnun olduk, bizi düşündükleri için. Tabii ki dedik seve seve alırız, herhangi bir ücret vesaire de kabul etmeden, çünkü bu da önemliydi. Hani bu eğitimi sağlayacak çok fazla firma var, çok değerli insanlarımız var Türkiye'de. Ancak tabii ücret söz konusu olduğunda hem bakanlığımız hem Teknokent yönetimi açısından sıkıntı oluyordu. Biz bunu dernek olarak yaparız. Seve seve ve herhangi bir ücret de talep etmiyoruz. Yeter ki proje başarılı olsun, çorbada bizim de tuzumuz olsun dedik. E, ve bu çalışmayla birlikte girdik. Önce Teknokent'le e, görüştük. Gümrükler Genel Müdürlüğümüzün, bizim ve Teknokent yönetiminin katıldığı bir toplantıda kabaca neler yapılması gerektiğini planladık. Planlarımız şu şekilde oldu. Öncelikle e, çok fazla talep edilen bilgiler var. Teknokent'teki teşviklerle ilgili firmalar bunu çok öğrenmek istiyorlar. Bunun için bir mali müşavirimiz var, derneğimizin mali müşavir danışmanımız. Kendisi de bu ekibe dahil oldu sağ olsun. O da hiçbir ücret talep etmeden bu eğitimleri verecek. İkinci talepleri ise ihracat konularıydı ve özellikle biliyorsunuz teknoloji, e, teknoparklarda teknoloji üreten firmaların en büyük sorunu yazılım konusu.
Yazılımlar çok, çok yüksek çıkıyor fiyatları ve ihracatta bu, yaparken bunda da zorlanıyorlar. Her ne kadar Gümrükler Genel Müdürlüğümüz bununla ilgili e, genelgeler, yazılar çıkardıysa da e, orada bir anlaşılmayan, muğlak olan konular vardı. E, bununla çok ilgilendiler. Ayrıca savunma sanayine hitap eden mevzuatla çok ilgilendiler. Yani e, Bakanlar Kurulu e, kararı iki bin dokuza on beş bin dört yüz seksen bir ile daha çok ilgilendiler. Biz de dedik ki evet, temel olarak bunları e, hedef alan, bunlar üzerinde bir eğitim programı verebiliriz başlangıçta. Daha sonra e, sorularını, oradaki firmalar sorularını ODTÜ Teknokent yönetimine iletir. Oranın süzgecinden geçtikten sonra derneğe iletilecek. Dernekte de on kişilik bir ekibimiz var. Sağ olsun arkadaşlarımız da çok gönüllü oldular. Bu konuda da onlara çok teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlara bu mailler gittiği zaman en kısa zamanda bir iki gün içerisinde cevaplarını verecekler. Tabii ki bu cevaplar mevzuatsal açıdan hiçbir şekilde bağlayıcılığı yok. Hukuki açıdan bir bağlayıcılığı yok. Biz sadece yardımcı olmak istiyoruz ki protokolümüzde bu maddemizde var. Ee, yani firmalara özellikle ihracat yapabilmeleri için, ihracatta kendilerini geliştirebilmeleri için bir deneyim olacak. Eğitimlerimizde, danışmanlığımızda yol göstermeye çalışacağız.
Aslında Teknokent'teki e, teknik üretim yapan, katma değeri yüksek üretim yapan firmaların ihracat konusunda e, çok da deneyimli, daha doğrusu danışma e, ihtiyacı içerisinde olduğunu görüyoruz bu durumda. E, ve bu ihtiyacı karşılamak üzere de Ankara Gümrük Müşavirleri Derneği e, bir anlamda gönüllü olup e, ücretsiz bir biçimde böyle bir projenin içinde yer alıyor. Peki bu projenin e, bildiğim kadarıyla e, iki yönlü bir proje, e, bir yıl süreceğini e, biliyorum. E, ve bu bir yılın sonunda da e, sizin tarafınızdan e, Ticaret Bakanlığı'na sunacak, sunulacak bir rapor söz konusu. E, bu raporda neler yer alacak, ne amaçlanıyor bu raporla?
Evet, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. E, teknokentlerdeki firmalar aslında büyük ölçekli firmalar değildir. Hani büyük ölçekli firmalarımız da var ama genelde küçük ve orta ölçekli firmalar bulunuyor. E, ve çoğunluğunda da mühendislerimiz çalışıyor. İdari konularda e, çok fazla bilgi sahibi değiller işin açıkçası. E, mühendis oldukları için de e, bakış açısı daha farklı oluyor mevzuata. Yani bazı şeyleri biz mevzuat, mevzuatta o mantık silsilesi içerisinde e, değerlendiremiyoruz. Çünkü hukuk çok farklı. Hukukun çok yönü var. E, hayat e, işte siyah beyaz değil, bir sıfır değil.
sonuçta. O yüzden e, yıllarca bu işlerde uğraşmış olsalar da mühendis arkadaşlara bunu e, çok daha basit, işte daha anlaşılır bir hale getirmek amacıyla biz e, de gönüllü olduk. Hani burada insanlarımız e, şaşırabilirler. Yani bunca yıl bu kadar ihracat yapmış bu firmalar hiçbir bir şey bilmiyor. Tabii mutlaka biliyorlar ama e, bir takım desteğe ihtiyaçları vardı. E, bu projede raporlamada şöyle, e, zaten Gümrükler Genel Müdürlüğümüz bu konuda e, bu kısmını istiyor. E, sorular hangi kapsamda? En çok gelen sorular nedir? Üretimdeki yaşanan sıkıntılar nedir? Yani ithalatta mı zorlanıyorlar, ihracat yaparken mi zorlanıyorlar, e, efendim ihracatın hangi aşamalarında zorluk çekiyorlar gibi biz e, bir dönemde, yani belli bir süre danışmanlık verdikten sonra e, belki altıncı yedinci ayda da bir anket çalışmasıyla bu firmalarımızdan geri dönüş alarak e, bu raporlamayı yapacağız. Bu raporlamanın sonucunda şu çıkacak. Denecek ki Teknokent firmalarının işte şöyle şöyle bir e, teşviğe, indirime ya da desteğe ihtiyacı var. Bilimsel bir çalışma olacak sonuç itibariyle, her ne kadar akademisyen olamasak da biz bunu ileteceğiz Gümrükler Genel Müdürlüğümüze ve sonuçta da onlar o şekilde artık karar vererek eksiklikleri tamamlamaya çalışacaklar.
Aslında bu projeyle gümrük müşavirlerinin dış ticaretteki yeri, önemi, rolü çok daha iyi anlaşıldığını görüyoruz. Peki bu dış ticaret erbabıyla organik bağın sürmesi anlamında başka projeler var mı ufukta? Ya da sizin şöyle bir şey yapılabilir diye öngördüğünüz, programını yaptığınız ya da düşünce aşamasında olan projeleriniz var mı?
Evet, zaten bizim buna girme amacımız da e, gümrük müşavirliği mesleğinin önemini biz kendi içimizde biliyoruz ama e, maalesef firmalarımıza çok fazla da anlatamadığımızı gördük zaman içerisinde. E, o yüzden bizim için bir fırsat olarak değerlendirdik ve bu projeyi hemen e, kabul ettik çok da büyük bir memnuniyetle. E, daha yani şu anda görünür böyle ciddi anlamda ayakları yere basan bir projemiz e, mevcut da yok. Ancak taslak olarak çalıştığımız, yapılmasını istediğimiz tabii buradaki S T K'larımızla var. İşte Ankara Ticaret Odamızda zaman zaman eğitimler veriyoruz. Burada Ostim Sanayicileri Derneğimiz var. Onlarla irtibat halindeyiz gibi gibi irtibat halinde olduğumuz yerler var ama böyle net e, bu projeye başlayalım dediğimiz bir elimizde herhangi bir projemiz yok.
ODTÜ Teknokent'le başlayan projenin diğer teknokentler için de e, onları da kapsayarak büyümesi programı var mı Aslıhan Hanım?
Evet, zaten amaç bu. Ee, başlangıçta ODTÜ'yü tercih ettik çünkü e, hem mevki olarak bakanlığımıza ve bize çok yakındı. Çok sık gidip gelebileceğimiz, rahatlıkla iletişim kurabileceğimiz bir yerdi. E, hem de sayı olarak en büyük olan ODTÜ Teknokent. E, burayla bir başlayalım. Çünkü her teknokentin de kendine özgü farklı farklı sıkıntıları oluyor, e, talepleri oluyor. O yüzden diğer teknokentlere de bunun e, sirayet etmesi lazım. Ama mesela odalarla ya da diğer derneklerle çalıştığınız zaman onun sistemi tabii daha farklı olacak. O yüzden bu projenin amacı da teknokentlere yayılması.
Gümrük Müşavirleri Dernekleri olarak geçtiğimiz ay e, Gümrük Birliği Yasası hazırladınız, yasa tasarısı hazırladınız ve bakanlığa sundunuz. E, ancak bu tasarı e, bir önceki bakanımız e, Sayın Ruhsar Pekcan zamanında başlayan bir tasarıydı. E, tam bu tasarı aşamasında bir bakan değişikliği oldu. E, bakanlığın zirvesi değişmiş oldu. Peki bu değişiklik e, tasarı çalışmasını, birlik yasası tasarı çalışmasını ya da gümrük müşavirlerinin oda olma isteğini e, ne şekilde etkileyecek? Nasıl değerlendiriyorsunuz Aslıhan Hanım?
Şöyle, iki bin yılından beri artık yirmi birinci seneye girdik. E, bu, bu işle uğraşıyoruz. Ama e, hakikaten hani hikaye gibi, pişmiş tavuk gibiyiz tabiri caizse. E, biz ne zaman bir yasa tasarısı hazırlasak, meclise göndersek işte kadük oluyor. Üç kere kadük olma durumu var tasarımızın. Ne zaman evet şimdi olacak diye işte o dönemin bakanı e, konuyla ilgilenip de çalışmalar yapılsa bir erken seçim oluyor, bakanımız gidiyor. E, bu da öyle bir durum. Biz tasarıyı hazırladık, çalışmalarını yaptık. Bakanlığımıza ilettiğimiz gün Sayın Bakanımız görevden alındı. E, resmi gazetede yazısı çıkmıştı. E, yeni bakanımız geldi. Henüz görüşme imkanımız olmadı ama ben e, meslek olarak, hani gümrük müşavirleri olarak bu duruma çok alışık olduğumuzu düşünüyorum. Dolayısıyla yeni bir başlangıç, her şeyin daha güzel olacağını düşünüyorum. Yeni bakanımıza kendimizi çok iyi anlatırsak, bunun gerekliliğini e, tüm e, bilimsel yönleriyle ortaya koyabilirsek e, kabul edileceğini düşünüyorum. O yüzden de gayet umutluyum. Her işte bir hayır vardır. Yeni yönetimle e, yeni bir e, yelken açtık diyelim. İnşallah e, başarılı oluruz. Yani benim tek endişem şöyle, Eğer yeniden bir seçimlerin öne alınması durumu olursa tam başardık derken tekrar kadük olma <laughs> durumuyla karşı karşıya kalabiliriz ama dediğim gibi biz bunlara alışığız. Sorun yok. Ben şöyle düşünüyorum, geçen gün saydım. Ben bu mesleğe girdiğimden beri sekiz bakan değişmiş. İşte dernek yönetimindeyken de zaten mesleğe girdim ve dernek yönetimine girdim. Öyle bir şeyim var. Dolayısıyla işte değişiyor, bakanlarımız değişiyor, bakan yardımcılarımız değişiyor ama bizler buradayız. Bir şekilde e, olacağını düşünüyorum. Yani hiçbir şekilde bırakmadan, peşini bırakmadan sağlam temellere oturtarak bunu çıkarırsak e, kabul edilmemesi için bir neden olduğunu düşünmüyorum.
Aslıhan Hanım, geçtiğimiz yıl başlayıp bu yıl hala süren, etkileri her anlamda, her sektörü derinden etkileyen pandemi tabii ki dış ticareti de ciddi anlamda değiştirdi. Dış ticareti değiştirdiği gibi gümrük müşavirlerin müşavir olması için gerekli olan sınavlara da etkisi oldu. Geçen yıl gümrük müşavirliği ve gümrük müşavir yardımcılığı sınavları ön başvuruları olmuştu yanlış hatırlamıyorsam ama sınavlar yapılamadı pandemi koşulları nedeniyle. Geçtiğimiz hafta açıklandı. Ön başvurular yine başladı. Bu yıl yapılması planlanıyor sınavların. Sınavların bu aradaki boşluk, bir yıl olmaması, sınavların kapsamını, katılımı ya da zorluğunu ne şekilde etkiler?
Yani şöyle, geçen sene tabii ki olağanüstü bir yıldı. Gerçi bu yıl da devam ediyor. İnşallah da en kısa zamanda biter aşılarımız tamamlanınca. En büyük temennimiz o. Ee, geçen sene ön kayıt, ön kayıt başvuruları zaten az yapılmıştı. Sonrasında da sınava girme isteği çok azalmıştı. Dolayısıyla sınava girecek sayısı da e, ciddi anlamda az olmuştu. E, şimdi Ankara Üniversitesi yapıyordu geçen senede. E, bu sene de benim bildiğim kadarıyla protokol o şekilde imzalandı. E, sınavın bir maliyeti var. Bu maliyeti de giren e, aday sayısına böldükleri zaman kişi başı sınav ücreti belirleniyor. Dolayısıyla bu ücretten çok yüksek meblağlar tuttuğu için e, Sayın Bakan Yardımcımız Gonca Hanım bu konuda bizim dernek başkanları olarak fikirlerimizi sormuştu. İşin açıkçası şu, biz orada e, bu ücret konusunu ya da az aday olmasını e, birinci öncelik olarak düşünmedik. Biz sadece şunu düşündük, e, bu kadar hastalığın yoğun olduğu bir dönemde bu riski almalı mıyız? Tabii ki arkadaşlarımızdan şöyle de eleştiriler geldi haklı olarak. Biz zaten gümrüğe gidiyoruz. O riskin zaten içindeyiz. Hani bıraksaydınız da sınava girseydik. Tabii ki bu da bir e, şey e, bakış açısı ve doğru bir bakış açısı ama açıkçası orada düşündüğümüz şuydu. Hani bir kişi bile e, koronadan dolayı rahatsızlansa, Allah korusun hayatını kaybetse bunun e, vicdan azabını nasıl e, bertaraf ederiz? E, ömrümüz boyunca yaşarız. E, tüm başkanlarımız bunu bu şekilde düşündüğü için geçen sene yapılmamasının uygun olacağına karar verdik. Ancak bu sene e, göstergelerde zaten aşılamanın da yapılması dolayısıyla e, bir sıkıntı olacağını göstermiyor. İnşallah da öyle olur. Sonbaharda bekliyoruz sınavı. Eylül olur, Ekim olur, Kasım olur artık. Tam net tarihini bakanlığımız belirler ama arkadaşlarımız bu tarihlere göre kendilerini hazırlasınlar. Bu sene sınav olacak. Zorluk derecesi, yani ben hani e, her sene e, farklı oluyor. Bir sene Milli Eğitim Bakanlığı yapmıştı. Hakikaten sorular çok kolay demişti giren arkadaşlarımız da. Zorluk derecesini bilmiyorum ama sorular tabii ki akademisyenler tarafından hazırlanıyor. E, dolayısıyla hani özellikle zorlaştırılacağı gibi ben onlara e, kesinlikle e, ihtimal vermiyorum. Yani rutin e, bakanlığımızın ve Ankara Üniversitesi'nin benim bildiğim kadarıyla hazırlayacağı sorular olacaktır. Benim buradaki tek temennim şu ve bakanlığımızdan da tek talebim şu: soruların önceden kontrolünü sağlanarak iptal e, edilecek soru bulunmaması. Yani yüz sorunun yüzünün de tam ve doğru olarak sorulmasının sağlanması. Benim buradaki tek isteğim, e, adaylarımız adına tek isteğim bu olacaktır. E, zaten bilen, çalışan, bu işin içinde olan arkadaşların çok rahatlıkla bu sorulara cevap vereceğini düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum Aslıhan Hanım. Bize vaktinizi ayırdınız, sorularımıza cevap verdiniz. Başka bir gündemde tekrar görüşmek üzere veda ediyorum size. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Bana vakit e, sağladığınız için. Tabii ben genelde konuşmayı seven biriyim. O yüzden sürekli konuşuyorum ama inşallah arkadaşlarımız açısından, üyelerimiz açısından, mesleğimiz açısından da e, doğru oluyor, doğru bilgilendirme oluyordur, faydalı oluyordur diye düşünüyorum. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Değerli Gümrük T V izleyenleri, başka bir konuda başka bir konukla yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.